Buyur.
Bir yol kat edebildiniz mi? Bir gelişme ya da değişme var mı dünden beridir sizde?
Buyur.
Yani dediğimiz gibi ben şahsen buraya hani e, huzur vermeye ve huzur bulmaya geldim. Dolayısıyla sorunlar yaşanır, olur hayatın her alanında. Mümkün olduğunca hayatı kolaylaştırmak lazım. Zaten hayatımızın her alanı zor.
Zor, evet. Sen de e, çok zorluklar yaşamışsın.
Yani
Kolay bir hayatın olmamış.
biraz e, kusura bakmayın, biraz şarkıya daldım.
Evet. Güzel şarkı.
Ee,
Aa. İyi misin? Gözleri doldu Bayhan'ın. Bu rica ederiz Bayhancığım.
pardon ya, çok özür dilerim. Sağ ol.
E, bu türkünün senin için bir aşkı anlamı var mı? Birini mi hatırlattı?
Tabii. Bir dakikanızı rica edeceğim.
Tabii ki, tabii ki. Duygulandı Bayhan. Ağladı. Ee, ben biraz tahmin ediyorum. Ee, tabii <clears throat> sen biliyor musun hayatında olanları Bayhan Hanife?
Şu an mı?
Şu an değil, daha evvel. Yaşadığı kayıpları kısmen biliyorsun.
Kısmen.
Bayhan iyi mi arkadaşlar? Bayhan iyi mi? Biraz duygulandı. E, çünkü e, geldi.
Kusura bakmayın.
Yok, rica ederiz, iyi misin?
Tabii tabii iyiyim.
Lütfen bundan çekinme. İnsanız zaman zaman e, her birimiz burada gözyaşlarımızı tutamayabiliyoruz. İnsanız. Çok normal. Hele senin yaşadıklarından sonra. E, sevgili Bayhan, e,
Evet.
Beş yaşında anneni kaybetmişsin değil mi?
Şey, pardon ya yani.
Yok, rica ederiz lütfen. Lütfen.
Kusura bakmayın. Yani bir
Aslında bir senin ailenden e, birinin gönderdiği bir şey verecektik sana hediye olarak. E, onun için konuya girmiştim ama e, görüyorum ki e, kötü oluyorsun. Bilemedim ben de ne yapacağımı. E, evet, beş yaşında e, bir su getirir misiniz? Evet ya Bayhan'a.
yani <clears throat> ee, teşekkür ederim, sağ olun. Kusura bakmayın.
Rica ederim. İyi misin? Rica ederim. Biraz daha buraya peçete alabilir miyiz arkadaşlar?
Sağ olun. İyiyim. Teşekkürler.
Bitti burada.
Yani hayatımızın <clears throat> her alanında e, sevdiklerimizi kaybedebiliyoruz. Ve bunlar işte annelerimiz, gelinlerimiz, kardeşlerimiz olunca bu tabii ağır oluyor. Yani özür dilerim, ben e, ağlamak falan istemezdim de hani olur böyle şeyler.
Hayır, rica ederiz. Ağla, ağlayacağız tabii ki. Çok insana dair bir şey.
Ee, evet.
Hele sen e,
Bir an <clears throat> tutamadım kendimi.
e,
Ee, şiddete hayır e, dememiz lazım. Kadına şiddet hayır. Çünkü ben işte çocukken e, çok küçük yaşta annemi kaybettim.
biliyorum beş yaşında. Allah rahmet eylesin.
Sonra sırasıyla tabii diğerlerini kaybedince kolay olmuyor.
Bu sarı gelin de <clears throat> kendisine zulmeden, zulmedilen bir masum bir e, hikayesi olan bir kız olduğu için ister istemez biraz yaşadık. Şarkıyı dinlerken e, kendimi tutamadım yani. Bağışlayın.
Rica ederiz. Sen e, anneciğini kaybettikten sonra ablam bakmış sana değil mi?
Yani tabii. Tabii.
Ve e, on yedi yaşındayken maalesef ablası da bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Tabii bu ikinci darbe olmuş Bayhan için. Ee, çok genç yaşta kaybetmişsin. Allah tekrar gani gani rahmet eylesin. Sana sabır versin.
Amin.
Ailen, ailenden kim kaldı geriye bilmiyorum. Ee, onlara Allah ömür, ömür versin. Ama zor tabii arka arkaya. Ve e, halam bize bir şey ulaştırdı sana vermemiz için.
Halam.
Evet. Ee,
Hangi halam?
sen e, hangi halası arkadaşlar? Halanın ismini bilmiyorum ama Şengül galiba değil mi? Şengül Hanım.
Şey, Şeyda.
Şeyda, pardon. Şeyda'ymış, evet.
Şeyda halam.
Şeyda halan. Ee, sen e, ölen ablanın hiç resmini falan görmedin mi?
Hmm, gördüm tabii de ben e, <clears throat> iki bin altı yılında bütün özel eşyalarımı bir depoya koymuştum ve sonra o eşyada bir yangın çıktı vesaire ve bütün özel eşyalarımı kaybettim.
Yani sende bir resmi yok bildiğim kadarıyla. Hı hı.
Ee, kendime ait ve analarıma ait herhangi bir şeyim yok. O yüzden yok yani.
Evet. Ee, aslında artık var. Çünkü e, ay, elimde şu an nasıl vereceğim sana bilmiyorum ama e, ablan Hatice'nin, kaybettiğin ablan Hatice'nin bir resmi var. Şeyda halan e, lütfen Bayhan'a verin diye. Çünkü maalesef işte yangında kaybetmiş bütün anılarına, geçmişine ait her şeyi. Ben sana emanet edeyim. E, çok da güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. İçinde bir kız gezer, ay nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum'da bir kuş var, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. Kanadında gümüş var, oy nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Kusura bakmayın. Ee,
Sen kusura bakma.
e, tabii insan güçlü olmak zorunda ve üzüntülerden uzak durmak zorunda. Bugün <clears throat> ülkemizin her alanında acılar yaşanıyor. Şehitlerimiz var. Ateş düştüğü yeri yakar.
Evet. Allah hepsine sabır versin.
Tabii benim benim e, ağlamaya hakkım yok. Onların acılarının yanında. Şehit ailelerinin yanında. O yüzden bağışlasınlar beni. Hani e, çünkü ateş tazedir ve
Evet, biz de buradan bütün şehit ailelerine Allah'tan sabır veriyor, diliyoruz.
Evi yakar, yürekleri yakar. Evet.
Ölen yakınlarına da rahmet diliyoruz.
İsteriz kimse acı çekmesin, herkes mutlu olsun. Dediğimiz gibi hayatı kolaylaştırmak lazım.
Keşke.
Ee, her yerde zorluklar yaşanır. Birbirimize hoşgörülü, birbirimize tutunan ve mümkün olduğunca çocuklarımıza dikkat etmemiz lazım tabii. O yüzden <clears throat> e, insan olmaya çalışıyorum, evet.
E, hayatımızın e, yönünü, e, şeklini değiştiren şeylerdir bana göre kayıplar. E, çok acı veriyor, çok can yakıyor. Benim de kayıplarım oldu. E, anlayabiliyorum seni biraz. Fakat e, bizi biz yapan şeylerden biri de bu acılar.
Tabii ne yazık ki.
Hayata farklı bir yönden bakmaya çalışıyoruz. Başka şeyler de katıyor. Çok şey götürdüğü gibi çok şey de getiriyor aslında. Sen de erken yaşta e, hem annesizliğin hem de sonradan ablanı kaybetmişsin. Bu seni hayata daha da aslında tutunmaya sevk etmiş. Daha güçlü olmaya.
Evet.
Çok zordur mutlaka.
Yani tabii işte bir şekilde çocuklar belirleyici olmadıkları için bu onların kaderleri olur. Ee, ben de <clears throat> hayata dair geriye bıraktığım bazı şeyler var tabii. Toparlamak istediğim çok şey var. Ama bazen istediğiniz gibi olmuyor hiçbir şey.
Maalesef.
Toparlayamıyorsunuz.
Maalesef.
Yani böyle ee, biraz mutlu olmaya bakmak lazım. Toparlamak lazım. Yani çünkü <clears throat> inanıyorum ki buradaki herkesin kendilerine göre yaşamış olduğu şeyler vardır, acıları vardır ve e, derdimi kimsenin derdinden daha üstün gösteremem.
Mutlaka hepimizin acısı var.
O yüzden hani şu anda iyiyim. Hani toparladım biraz kendimi. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, halama da çok teşekkür ederim bu fotoğrafı getirdiği için.
Evet, sağ olsun, çok kıymetli bir şey.
Sağ olsun.
Elinde hiçbir şeysi yok çünkü ablasına dair.
Ee, kendime ait bile hani geçmişime dair herhangi bir hatıram yok.
Güzel oldu.
Bu bendeki tek hatıram.
Senin hiç kendi küçüklük, çocukluk fotoğrafın yok mu sende?
Yok.
Senin kendinle de.
Çünkü hepsi kayboldu.
Ah hay Allah, çok kötü ya.
Hepsi işte yandı, çalındı vesaire. Yani talan oldu. O yüzden e, sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine.
Böyle yani biraz e, <clears throat>
Sen buradasın, bu da senin hayatın, seni sen yapan, bayhan yapan e, acı tecrübeler diyelim.
evet.
E, Hanife için de belki birazcık daha seni tanıması yönünde e, belirleyici olabilir. Çünkü hangimiz ne yaşayacağımızı hiçbir zaman için bilemiyoruz, kestiremiyoruz.
Evet.
Tabii dileriz hayat hep güzel sürprizler hazırlasın bize ama böyle acı sürprizler de maalesef yaşanıyor.
Hı. Evet. Biz e, Hanife ile sohbet ediyoruz. Bunları hani konuşuyoruz.
Güzel.
Dertleşiyoruz. E, ben onu dinliyorum, o beni dinliyor vesaire. Hani birbirimizi tanımak, e, bir konuya bakarken neden bu şekilde baktığımızın temelini paylaşıyoruz onunla.
İşte evet, ben de tam bunu kastetmiştim zaten.
Hani ben işte geldiğim günden beri e, Hanife ile bu hayata ve gerçeklere dair temellerimi paylaşmak istedim ve hala paylaşıyorum. Ee, şu anda hani Hanife ile bunları paylaşıyor olmanın keyfini de yaşıyorum. Hani e, evet gerginliğimiz oldu.
Güzel.
Şu anda herhangi bir gerginliğimizin olduğunu düşünmüyorum aramızda.
Öyle mi? Öyle mi Hanife?
Tabii ki de.
Seni de biraz dinlemek istiyorum aslında.
Sohbetimizi ediyoruz.
Sen de hüzünlendin tabii. Ama evet, olaylara bakışında insanın bunlar hep belirleyici faktörler hayatında.
Biz dün bayağı sohbet ettik.
Güzel.
Ne bileyim aslında gülerek çıkıp gül- gülerek gideriz diye düşündüm. Hani sen bana dedin ya sen ağlama. Sen de ağlama. Zor günler geçirmişsin. Ee,
Evet.
çok anlayışlısın insanlara karşı. Kendi acını bile küçümsüyorsun.
Evet. İnşallah e, anlayışlıyımdır. Amaç insan olmak Hanife. E, övünmek yalnızca Allah'a mahsus. O yüzden <clears throat> bizler aciz ve güçsüz insanlarız hayata dair. Yani Allah'ın kulları olarak. Onun dışında ayaklarımız yere basar, dik dururuz. Hayata kaldığımız yerden emin adımlarla yürümeye devam ederiz. Etmeye çalışırız en azından. Mücadele ederiz. Takdir Allah'ındır. O yüzden tabii ki sen de kusura bakma hani böyle e, <clears throat> gözyaşları falan tutamadım kendimi. O yüzden ve konuşacağımız tabii ki çok şey var. Sohbet edeceğiz. Daha çok dertleşeceğiz seninle. Böyle.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum size. Yani bu içtenliğiniz için.
Rica ederiz. Biz aracıyız sadece. Yok rica ederiz. Tabii ki insanız hepimiz, biz burada. Aslında aile gibiyiz artık.
Sağ olun.
Ee, ne mutlu ki halan hayatta.
Sağ olsun.
Görüşüyorsunuz da sanırım değil mi? Bir problem yok.
Yani ben e, akrabalarımdan çok kopuğum. Çok çok uzun zamandır.
Hmm. Öyle mi?
Tabii ben yayından sonra arayacağım kendisini. Biraz görüşmek isterim tabii.
Evet. Ne güzel.
Başka bir şey.
Güzel, süper. Güzel oldu o zaman. Belki o mesafede kapanır.
Yani bugün işte e, bir şarkı söylerim diye yani belirlemiştik.
Söyle lütfen. Söyle.
Elfida diye bir şarkı var.
Söyle lütfen.
Elfida'nın e, hikayesini de paylaşmak isterim sizinle. E, Haluk Haluk Levent Haluk Levent'e çok hayran bir lösemili kız var.
Seviniriz. Ha.
Ee, <clears throat> çok hayran ona ve onu görmek istiyor. Ee, Haluk Levent ziyaret ediyor, hastaneye gidiyor. Sonra işte birkaç defa daha görüşüyorlar. Ee, tabii kız mutlu oluyor hani işte hayran olduğu için. Sonra üçüncü kez tekrar kız onu görmek istemiş. O da ziyarete gidiyor ve kız hayatını kaybetmiş oluyor.
Hmm.
Hani
Ah.
bunu, bu şarkıyı e, başta lösemili kızlar, çocuklarımız ve benzeri hastalıklardan hayatını kaybeden insanlara atfediyorum.
Allah şifa versin hepsine.
Müsaade ederseniz.
Bütün çocuklarımıza, kardeşlerimize.
Hani şarkının, Elfida'nın hikayesi böyle. Lösemili bir kıza yazılmış bir şarkı. Müsaade ederseniz onu seslendirmek istiyorum.
Tabii ki. Ne demek? Estağfurullah.
Sağ ol. Merhaba abi. Şey, e, sol nasıl? Sol. Özür dilerim.
Hmm. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida bir belalı başımsın elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida bir belalı başımsın elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın elfida, hep aklımda kalacaksın. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida bir belalı başımsın elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın. Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzeldi.
Tabii nacizane söyledim, biraz söyleyemedim. Boğulmuşum, haberim yok şu anda.
Çok güzeldi. Çok yok hayır.
Kusura bakmayın. Özel bir şarkı.
Çok özel, çok güzelmiş.
Sağ olun.
Hakikaten çok duygulandık.
Benim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin güzelliğiniz. Benim e, Hanife'ye iki gündür bir hediye vermeye çalıştım.
Güzel duygulu söyledin.
Fakat yaşamış olduğumuz gerginliklerden dolayı bir türlü nasip ve kısmet olmadı. Hani e, eğer uygun görürseniz, e, müsaade ederseniz e, birazdan
Peki şöyle yapalım. Ee, bir hediye var. Hanife gülmeye <laughs> başladı bir anda. Bu duygusallığın üzerine iyi gelecektir.
yani gülsün tabii ya, yani
Ee, fakat şöyle yapalım. Reklamlardan sonra verelim. Reklam arası vermem gerekiyor.
tabii.
Reklamdan sonra Bayhan hediye, hediyeni göreceğiz.
Peki.